Orwi ile dijital çağın yeni nesil işletmeciliğine hoş geldiniz. İster alakart servis sunan bir işletmeniz olsun, ister self servis ya da beach club. İşletmenizi dijitalleştirmek için işte karşınızda Orwi. Orwi ile tamamen size özel içerik ve tasarımlarla dijital menü oluşturun. QR kod olarak bastırın ve dilediğiniz yere yerleştirin. Misafirleriniz hiçbir ek uygulamaya gerek duymadan QR kodunu okutur ve menünüzü inceleyebilir. Sipariş verebilir, notlarını iletebilir. Restoran otomasyon programıyla tam entegre çalışan Orwi ile misafirinizin bilgisi, siparişi, adisyonu ve hesabı size bildirim olarak gelir. Ayrıca dijital menü misafirin sipariş tercihlerine yönelik önerilerde de bulunabilir. Misafirleriniz sipariş sonrasında hesabını görebilir. Ödemesini MasterPass altyapısıyla kartını kolayca kaydederek yapabilir. İşletmenizle ilgili ankete katılarak geri bildirimde bulunabilir. Misafirleriniz sizi her ziyaret ettiğinde Orwi Sadakat uygulamasıyla puan kazanabilir, sonraki gelişlerinde puanlarını biriktirerek sunacağınız avantajlardan yararlanabilir. Orwi ile işletmenizi basılı menü masrafından kurtarın. Menü talebi, hesap isteme, ödeme bekleme gibi konuları ortadan kaldırın, zaman kaybının önüne geçin. Sosyal mesafe kuralları kapsamında misafirleriniz ve çalışanlarınız arasında teması en aza indirin. Personel sayınızda tasarruf edin, daha az kalifiye personelle daha çok misafire hizmet verin. Yanlış veya eksik sipariş ihtimalini ortadan kaldırın. Çalışanlarınıza online bahşiş imkanı sunun. Tüm bu aşamalar içinde Orwi Çağrı Merkezi'nin 7/24 destek sunan anlık takip hizmetinden yararlanın. Sektörün yüzlerce lider markası gibi siz de Orwi ile geleceği yakalayın.